Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere hayvanlar materyalimizi anlatacağız. Otizm spektrum bozukluğundaki çocuklarımıza veya engelli, geri olan çocuklarımıza kartlı eğitimde yine olmazsa olmaz, kart eğitiminde olmazsa olmazlardan biri de hayvanlar. Yine hayvanlarda da şöyle kutumuzu açacağız. Eğlenceli kartlarımız var. Hızlıca geçmek istiyorum. Yılan. Burada yılan yine ses taklit çalışmalarında olduğu gibi kullanabilirsiniz. Ben kartların hep açıklamasında farklı şekillerini de anlatıyorum sizlere. Bunları da derste kullanın diye. Yılan ne der? Tıs der. T ile alakalı, tısla alakalı bir kelime oluşturabilirsiniz. Güzel bir ördeğimiz var. Ördek. İşte ördek nedir? Vak vak, vak vak der. Bir V ile A ile alakalı bir kelime oluşturabilirsiniz. Keçimiz var. Keçi ne der? M, E, E, M, E, E. Bir merhaba kelimesinde belki keçiden yaklaşabilirsiniz. Bir aslanımız var. Hayvanlarda mantık olarak biz çocuğa hayvanları algı olarak veriyoruz ama bunun yanlarını da kullanmak istiyoruz. İşte aslan ne der? Aslan kükrer. Aslanın yelesi vardır. Aslan ne renk? Yine 5M1K'lı sorular yönlendirebilirsiniz. 5M1K deyip de geçmek istemiyorum. Ne, nerede, nasıl, neden, kim sorularına cevap verecek. Kim? Aslan. Nerede yaşar? Ormanda yaşar. Bizim evde yaşar mı? Hayır, bizim evde yaşamaz. Böyle caydırmalı sorular. Çocuk konuşmasa da bu otizmli çocuklar anlıyor arkadaşlar. Her şeyi anlıyor ve biliyorlar. Sorun, cevabını da söyleyin. Anlatın, çocukta algı oluşsun. Timsahımız, efendim, tilkimiz, güvercinimiz. Çocuklar bunlara bayılıyor. Bu karikatüre olmuş çizimler, çocuklar böyle saldırıyorlar. Dikkatleri çok ileri düzeyde oluyor. Gözleri böyle açılıyor. Bir kangurumuz var. Efendim. Kedimiz var. İneğimiz var. Faremiz var. Tavuğumuz var. Gıt gıt gıdak diye bir ses taklidi oluşturabilirsiniz. Ayımız var. Yine bir ayımız var. Bu hayvanlara materyaline 2 tane ayı koyduk arkadaşlar. Burada 14 tane kart var. 13 hayvan olarak yazdık. Dikkat ederseniz 13 hayvan. Bu ayı 2 tane, niye 2 tane ayı var? Burada çocuğa Hayvanların renklerinin farklı olacağı, cinslerinin farklı olacağını anlatalım diye. Bu da ayı, bu da ayı. Aa, nasıl iki tane ayı? Renkleri farklı, kendileri farklı ama ikisi de ayı. Tavuklarda da öyle, timsahta da, güvercinde de. Bütün hayvanlarda renkleri hep farklı olduklarından dolayı bunu öylece koyduk ki çocuğa bir yine algı oluşturabilelim, öğretebilelim diye. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bunu edinebileceğiniz yeri yine linkini alt tarafta yazacağım. Görüşmek üzere.